Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sarı Patlıcan. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar 4 tane haberimiz olacak bu videoda. Sizleri bekletmeden hemen videolara geçiyorum arkadaşlar. Evet, ilk haberimiz şöyle. Arkadaşlar biliyorsunuz Cellat'ın mavi tiki yoktu TikTok'ta. Ve Cellat dün itibariyle arkadaşlar mavi tikini aldı ve mavi tikli ilk videosu bu arkadaşlar, izleyelim.
Sizin o bana attığınız taşlardan basamak yaptım, zirveye çıktım. Şimdi ne mi yapıyorum? Tekrar başlıyorum. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, bu mavi tik Cellat'ı biraz gaza getirmiş gibi gözüküyor. Umarız daha güzel videolarla devam eder arkadaşlar. İkinci haberimiz Ceren Yaldız'dan geldi arkadaşlar. Ceren ne varsa doldurmuş arkadaşlar alışveriş sepetine. Her şeyi almış arkadaşlar. Ev alışverişi yapmış, izleyelim. Evet arkadaşlar, hatta arabaya sığmamış, yere bile koymuş yani poşetleri. Evet, üçüncü haberimiz arkadaşlar, Cemre canlı yayındayken birisi Cellat'ın kızı yazıyor arkadaşlar. Evet, Cemre bunu okuyor, izleyelim.
Cellat teşekkürler. Melih teşekkürler. Okko teşekkürler.
Evet arkadaşlar, hatta muhtemelen arkadaki birisi niye okulun tarzında bir şey söylüyor, o da dönüp gülüyor arkadaşlar. Son haberimiz arkadaşlar, Cellat'ın takipçileri, Cellat'ın kızları ÖDCFC diyelim. Kürşat'ın yayını basıyor arkadaşlar ve Kürşat bundan hiç haz almıyor. Verdiği cevap tepkileri görelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim yayınıma böyle şeyler yazdığınız zaman bir bok yemiş olmuyorsunuz, haberiniz olsun. Sıkıntı yok. İstediğiniz kadar da yazmaya devam edebilirsiniz. Bunları önemseyen insanlara yazarsanız belki dikkat çekebilirsiniz. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, Kürşat tepkisiz kalmayı tercih ediyor. Yani kötü bir şeyler söylemesin daha iyi olmuş diyelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoları beğenip lütfen yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.